Buradaki ana kilit noktamız minyonlar çarpışmadan önce E'mi kullanmak. Zamandan tasarruf edeyim. Normalde on üç saniyelik bir yetenek.
Güçlerini soğuktan söküp alacağım.
Gördüğünüz gibi on saniye düşüyor. Red'i direkt çarpacağım. Tekil büyük canavarlara genellikle çarp atmayı tercih ediyorum. Böylelikle Scuttle tam çıktığında ormanımı dönmüş oldum. Muhtemelen internette arattığınız zaman benden daha hızlı dönen insanlar olacaktır. Ama benim izlediğim yol bu şekilde. Bu ve bunun gibi daha çok boş içerik istiyorsanız lütfen takipte kalmayı unutmayın. Ayrıca herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlarım. Sylas'ın da dediği gibi.
Parçalansın. Bizim olanı alacağız. İleri kardeşlerim, devrim başlıyor.